Bunda haklı da olabilirsiniz. Ben de biliyorum hizmet hareketi on yıldır Cevdet abi dayağı yiyor. Evleri ve mal varlığı tüm fitne çevrelerinin sakızı oldu. Hizmetin yumuşak karnı haline geldi. Keşke heyetten de ayrılsa ama ayrılmıyor. Ne yapabiliriz? Şimdi bakın, çaresizlik mektubu dememin temel sebebi şu. Yani Cevdet abi <laughs> hizmet heyetten ayrılmıyor. Ne yapabiliriz? Anlatabiliyor muyum? Ne yapabiliriz? Yapacak hiçbir şey yok. Bak koca cemaat dünyaya nizam verecek, barış getirecek, bilmem ne yapacak. Cevdet abi musallat olmuş. En, kendi kendine de ayrılmıyor. Kış kış yapıyoruz, gitmiyor. Ne yapabiliriz? Bu çaresizliği görüyor musunuz? Bu çaresizlik çok büyük çaresizlik yani. Çok büyük acı. Yani adam orada hizmete musallat oldu. Hiçbir şey yapamıyor. Bak hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Heyet meyet filan işte meşruiyet tartışmaları filan diyoruz ya. Yani yapamıyoruz diyor adam. Hiçbir şey yapamıyoruz. Kendi kendine.